Buldu. Bu kutu açayım var. Acaba kimmiş? İşte bak Ne? Üstüne Çocuk da cedi olmuş. şimdi işim daha Çünkü bir yere cedi olmuş. Der. Ben tez oynayayım bu oyunu. Anne ben çizendim. Yakınlar geliyor. Allah. <gülüyor> bir de geldi çocuk da. <laughs> çocuk da.

Ne oldu çocuklar? Neçide geçecek edem? Neçide gene? beş de çekeceğim çocuklar Allah çıkıyor Bitmedi mi ki? Biter mi <gülüyor> Allah. <gülüyor> oldu. Ben de çıkabilirim ama. Karşı yakın, karşı. Ağzı mı? Olur. Crowbol taktım çocuk da. Ben de işte, tam, tam i̇şte tam, tam işte tam. ama crowbol taktım. Nereye gidecek bu? <laughs> ne <Nasıl> olacak? Ne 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 ne? Kaybol şu bir kocası Geç, geç, sen <laughs> Allah. Şimdi kaldı? Allah. Merdiven aldım da. Ne Ben şuraya çekeyim. Tamam. Bu şey. yine video geldi. Bu şey geldi. Şuraya bu tanıcı Burada neler? <graffiti> mermaid mermaid <mermaidounded> <laughs> şey yapacağım? No, tam tamirci mi? Bu da tamirci. <laughs> Allah. Ya özünü Allah. Everest'te <laughs> <laughs> tamam, bir video daha da sonuna geldi bir de. Yine de sabah çekeceğim sizünkü. Burada bir video var. Burada bir video var. Tamam. Bay bay. Size akıyorum. Bay bay çocuklar. 啊啊啊啊啊啊！